Merhaba altıncı sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Bugün size kesirler konusunda bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Önce tanımlayalım. Kesir bir bütünün belli bir parçasına belli bir parçasına denir. Bu çok küçükmüş. Az büyütelim. Evet, şöyle yapıvereyim. Birinci kesir türüm basit kesirler. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesirler denir. En güzel anlatan kesir bir bölü iki kesri. Yani üstü küçük, altı büyük. Veya iki bölü yedi veya kırk üç bölü yetmiş dokuz gibi. Üst taraf büyük, küçük, alt taraf büyük olursa bu kesirlere biz basit kesirler diyoruz. Küçük kapalı kesirler. Üst tarafı küçük. Bileşik kesirler ise yok. Basit kesirlerde sıfırı da basit kesir olduğunu söyleyeyim. sıfır bölü yedi dersek üstü küçük altı büyük olduğu için nedir? Basit kesirdir. Bileşik kesirlere gelirsem gençler, bileşik kesirlerde payı paydasından büyük veya eşit. Yani buna iki tane örnek verebiliriz. üç bölü iki. Buna da koca kafalı kesirler diyorum. Üst taraf büyük, alt taraf küçük. Veya bir bölü bir gibi üstü altı birbirine eşit. Veya beş bölü beş gibi kesirlere bileşik kesirler denir. Tam sayılarda burada yer alır. Mesela yedi tam sayısı, on üç tam sayısı. Çünkü tam sayıların paydası olmadığı için paydaları bir kabul edilir. birdir, gizli bir vardır. Alt tarafları küçük olduğu için, kafaları büyük olduğu için bileşik kesir kabul edilir.
Tam sayılı kesirler ise gençler, onu da kırmızıyla örnek vermek istiyorum. Tam sayılı kesirler ise bir tam sayıyla bir basit kesirin toplamına denir. Örneğin iki tam artı bir bölü iki. Ama biz bunu yazarken nasıl yazıyoruz? iki tam bir bölü iki şeklinde yazıyoruz. Veyahut da üç tam beş bölü on bir gibi. Veyahut da on iki tam bir bölü beş gibi. Bu kesirlere de ne demiş oluyoruz biz? Tam sayılı kesirler demiş oluyoruz. Tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere çevirmeyi beşinci sınıfta öğrenmiştik. Şimdi bir sayfa değiştirelim. Burada da kesirlerin karşılaştırılmasını gösterelim. Birinci kuralımız şu gençler. Payları, şey pardon, paydaları, paydaları eşit olan kesirler, kesirler paylarına göre sıralanır. Paylarına göre sıralanır. Örnek vermek gerekirse, örneğin iki tane, pardon üç tane olsun. Paydası beş olan bir bölü beşimiz var. Paydası beş olan iki bölü beşimiz var. Paydası beş olan üç bölü beşimiz var. Paydası dört olan, şey paydası beş olan bir kesirimiz var. Yani beşe bölünmüş bize bir parça verilmiş. Arkadaşımıza iki parça. E biz daha az almış olmuyor muyuz? Yani paydalar aynı olduğunda sanki hiç paydası yokmuş gibi sıralanır. Eğer şöyle ise ona da bir tane de ona örnek vereyim. <clears throat> Ne olsun? on üç bölü yedi, on bölü yedi, dokuz bölü yedi, beş bölü yedi ve bir bölü yedi. Şimdi gençler, herkesin altı yani paydası yedi olduğuna göre üsttekilere göre on üç ondan büyüktür. Demek ki büyüktür koyacağız. on dokuzdan büyüktür, büyüktür koyacağız. dokuz beşten büyüktür, büyüktür koyacağız. beş birden büyük olduğu için büyüktür. Yani burada paydaya e, dokunmayacağız. Ha diyebilirsiniz hocam ya eşit değilse? Örneğin ikili göstereyim de rahat anlayın diye.
Örneğin iki bölü beş ve arasına nokta nokta koymuşlar. üç bölü yedi. Acaba hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? Böyle olduğunda <clears throat> kesirlerin paydalarını eşitleyeceğiz. Yani bunu beşi yedinin katıyla çarpacağız. Yani yedi ile çarpacağız. yediyi de beş ile çarpmaya çalışacağız. Hadi çarpalım bakalım. Çarpmak demek hem üstü hem altı çarpmak demek. Yani yedi kere iki on dört bölü yedi kere beş otuz beş. Nokta nokta. beş kere üç on beş ve beş kere yedi de otuz beş. Yani payda eşitlemeden bu kesirleri sıralamak mümkün değildir. otuz beşler eşit olduğunda sanki otuz beşler yokmuş gibi davranabilirim. on dört on beşten küçük olduğu için bu araya da küçük yerleştirmem lazım. <clears throat> Şuraya en son yaptığım örneğin bir kolay yolunu da göstermek istiyorum. Şu beş nokta nokta diyelim. üç bölü yedi. Bakın bu paydadakiyle bu karşının payını çarpıyorum. beş kere üç on beş. Bununla da bunu çarpıyorum. yedi kere iki on dört. Yani birinci kesri on dört temsil ediyor. İkinci kesri on beş temsil ediyor. Ne olmuş oluyor dolayısıyla? on dört on beşten küçük olduğu için bu araya küçüktür koymak gerekiyor. Bunu yalnız ikililerde yapabiliriz. Üçlülerde pek kolay olacağını düşünmediğim için üçlülerde göstermem bunu. Evet, geçelim. Üçüncü durum gençler. Onu da yeşille yazayım. Payları eşit olan, payları eşit olan kesirler paydalarının paydalarının tersine sıralanır. Tersine göre sıralanır diyelim. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Örneğin bir bölü iki, bir bölü üç, neyse bir tane daha devam edeyim. bir bölü dört ve bir de bir bölü beş.
Şimdi hepsinin üstü bir olduğu için paylar eşit olmuş oluyor. Peki biz ne yapacaktık gençler? Paydalarının tersine göre. Bunun paydası küçükse aslen bu büyüktür. E bu üç ise büyüktür. Bu dört olduğu için büyüktür. En küçük beştir. Bunu şöyle düşünün. Bir pasta var. Birinci kesirde onu iki kişi yemiş. Yani pastanın bize yarısı gelir. İkincide üç kişilik bir pastaya girmişiz. Bize üçte biri gelir. İkincide, üçüncüde çeyreğe gelir. Burada da yüzde yirmisi gelir. Dolayısıyla burada iki kişi olduğu için bize çok pasta düşerken burada beş kişi olduğumuz için bize daha az pasta düşer. Bu şekilde aklımızda yer ederse kolaylık olur. Örneğin <clears throat> beş bölü on iki, beş bölü on yedi ve beş bölü yirmi üç dediğimiz zaman beş pastayı on iki kişi yemiş, beş pastayı on yedi kişi yemiş, beş pastayı yirmi üç kişi yemiş. Dolayısıyla on ikiye yenilen kişi de daha çok pasta düşer. on yedi de yirmi üçe göre daha çok düşer. Peki ne pay ne paydalar eşitse, örneğin üç bölü yirmi üç ve e, iki bölü on yedi. Bunların arasına büyüktür küçüktür gelecek. Normalde az önce gösterdim, paydaları eşitlemek işe yarıyordu. Ama buradaki paydaları eşitlemek kolay değil. Yani yirmi üç ile on yediyi çarpmak kolay değil. O zaman bu kez işi değiştirip üsttekileri eşitleyelim. Üsttekiler daha kolay eşitlenir. Yani üçü ve ikiyi en yakın e, ortak katını eşitlersek, yani o kökünü eşitlersek altı da eşitlenir. O zaman bunu iki ile, bunu da üç ile çarpıyorum. Şuraya yazayım tekrar. üç, iki ile çarparsam iki kere üç altı, iki kere yirmi üç kırk altı nokta nokta. üç ile genişletirsem üç kere iki altı, üç kere on yedi elli bir. E, üstler aynı ise gençler, üstler aynı ise altının tersine göre kırk altı normalde elli birden küçük ama paydaya gelince büyük oluyor. Demek ki bu araya da büyüktür getirmek gerekiyor. Tamam mı gençler?
Devam edelim. <clears throat> Dördüncü sayfamız. Burada ben sayı doğrusunda bu kesirler nasıl yerleşiyor onunla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Şurada sıfırımız olsun. Şurada bir olsun. Şurada iki. Şurada da üçümüz olsun. Gençler, sıfırla bir arasında basit kesirler bulunur. Basit kesirler bulunur. Bir dahil olmak üzere birden büyük yerde ise şöyle devam ediyor sonsuza kadar bileşik kesirler bulunur. Bileşik kesirler bulunur. Tabi bileşik kesirler bulunur dedik de burada aynı zamanda da ne bulunur? Tam sayılı kesirler bulunur. Biz genelde bileşik kesirlerle çalışacağımız için. Bundan dolayı soldan sağa doğru gittiğimizde e, sayılar büyüdüğü için, yani sıfırdan uzaklaştıkça sayılar büyüdüğü için gençler tam olarak basit kesirler, basit kesirler her zaman bileşik kesirlerden küçüktür. Basit kesirler her zaman bileşik kesirlerden küçüktür. Örneğin şöyle bir şey verdiğinde size on yedi bölü otuz yedi verdi. Buraya da üç bölü iki verdi. Bakın bu basit bir kesir, bu bileşik bir kesir. E, dolayısıyla basitler bileşiklerden küçüktür. Hiç pay ya da payda eşitlemeye gerek görmeksizin ne yapabiliriz? Bunu bu şekilde hemencik yazabiliriz. Tamam? Bunu unutmayın. Ha, şurada da sıfır var. Onu da belirsek iyi olur aslında. Tamam mı gençler? E, ne olabilir? Bunu başka nasıl yapabiliriz? Örneğin diyelim ki A eşittir beş tam bir bölü iki, B eşittir e, on üç bölü on dokuz, C eşittir <clears throat> otuz yedi bölü sekiz. A, B, C'yi sıralayınız dedi diyelim.
Şimdi gençler, buradaki A, B, C'nin her biri farklı tür yazılmış. Tam sayılı kesir ve bileşik kesir. Ortada da basit kesir var. E, basit kesir tam sayılı ve bileşikten ne dedik az önce? Küçük olmak zorunda. Tamam. Dolayısıyla bizim on üç bölü on dokuzumuz her türlü bu ikisinden küçük. Ama ben size şunu vermedim. beş tam bir bölü iki ile otuz yedi bölü beş birbirinden küçük müdür, büyük müdür? Bununla ilgili kıyaslamayı vermedim. Çünkü bunu her zaman söyleme şansım yok. Şunu yapabiliriz. A dursun. otuz yedi bölü sekizi biz yaklaşık olarak otuz yedi bölü sekiz kimle kimin arasındadır? otuz yediyi sekize bölsem dört tamdan fazladır ve beş tamdan, yani kırk bölü sekiz olduğunda beşten azdır. Yani bu beşten az, dörtten fazla. Dolayısıyla bu daha küçüktür. Yani otuz yedi bölü sekiz daha küçüktür beş tam bir bölü ikiden. Yani en büyükleri beş tam bir bölü iki. Alfabetik sıralamak gerekirse, yani harflerine göre sıralamak gerekirse B küçüktür C'den, C küçüktür A'dan şeklinde yapabiliriz. Evet, bir sayfa daha açalım. <coughs> Ali bir kitabın üç bölü yedisini, Veli aynı kitabın beş bölü dokuzunu okumuştur. Okudukları kısmı sıralayalım. Okudukları kısmı sıralayalım. Şimdi gençler <clears throat> üç bölü yedi ile beş bölü dokuzu kıyaslamamız isteniyor. üç bölü yedi ile beş bölü dokuzu kıyaslamamız, karşılaştırılmamız isteniyor. bir. Payda eşitlemesi yapabiliriz. Yani bunu dokuz ile genişletiriz. Bunu yedi ile genişletiriz. Sayılar çok büyük olmadığı için yapabiliriz bunu. dokuz kere üç yirmi yedi bölü altmış üç.
Nokta nokta yedi kere beş otuz beş bölü altmış üç. Yani bu kitap örneğin altmış üç sayfa olsa Ali yirmi yedi sayfa okumuş, Veli de otuz beş sayfa okumuş. Yani Veli daha fazla okumuş. Dolayısıyla bu araya küçüktür gelecek ya da Ali daha az okuduğu için Ali küçüktür Veli şeklinde yazabiliriz. Deseydi ki, deseydi ki kalan sayfalarını, kalan sayfalarını karşılaştırınız deseydi, buradan Ali az okumuşsa çok sayfası kalmıştır. Veli çok okumuşsa az sayfası kalmıştır diye bunun tersi yapabilirdik. Veyahut da yedinin üçünü okumuşsa yedinin dördü kalmıştır. dokuzun beşini okumuşsa dokuzun dördü kalmıştır deyip, dolayısıyla üst tarafları eşit olduğu için aşağısı az olan daha büyük olacağı için dört bölü yedi büyüktür dört bölü dokuzdan, yani Ali'nin kalan sayfaları büyüktür Veli'nin kalan sayfaları da diyebilirdik. Bu şekilde e, ne yapabilirdik? Karşılaştırabilirdik. Bir tane daha soru çözelim. Sonra da dersimizi bitirelim. A marka araç araç bir yolun bir yolun üç bölü beşini gitmiş. B marka araç aynı yolun <clears throat> bir bölü ikisini gitmiş. C marka araç aynı yolun ne diyelim üç bölü dördünü gitmiş.
Sorumuz şu olsun. Kilometrede aynı yakan bu araçların depolarındaki kalan benzin miktarı miktarlarını sıralayınız. Şimdi çok gidenin az benzini kalır, az gidenin çok benzini kalır. Önce bu mantığı verdikten sonra A üç bölü beş sırasıyla yazdığımı dikkat edin. B bir bölü iki, C de üç bölü dört. Şimdi gençler paydaları da eşitleyebiliriz, payları da eşitleyebiliriz. Hangisi kolay duruyor? Üst tarafları eşitlemek kolay duruyor. O zaman ben bunu bir üç ile çarpayım. üç bölü beş A, üç bölü altı B, üç bölü dört C. Dolayısıyla üstler eşit olduğu için paydası, paydası küçük olan büyük demekti. Dolayısıyla en büyük bu, büyük bu. Yani çok yol giden bu, orta giden bu, az giden de bu. Yani ona da çok diyebilirdik aslında. Çok yol gitmiş, orta miktar yol gitmiş, az yol gitmiş. Şimdi az yol giden az yakmıştır. Dolayısıyla B aracının deposunda daha fazla yakıt vardır. Sonra orta gidendedir. Yani A'da kalmıştır. E, çok gidenin az yakıtı kalmıştır. Yani az giden, orta giden ve çok giden. Çok gittiği için çok araç e, hareket etmiştir. Dolayısıyla daha fazla yakmıştır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür